Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz ve sonunda kendimi gerçekten eskiden olduğu gibi enerjik, dinamik ve deli hissediyorum. Ya ben normalde buydum ya, ben belaydım,
La adama ayıp oluyor, bir açsana.
ben huzursuzluk verirdim.
La da adam bir aç la.
Ben tat kaçırırdım.
Gelmiyorum, daha çok üzerime gel diye mi?
Ve bugün tekrardan ona başlıyorum. Ablama kışkırtma yapacağım.
Ne yapacaksın abla? Seni oyarım, konuşma.
Oğlan.
Allah şunu kapat.
Ana. Çeyizler neredeydi?
Çağırdın mı gelmedin lan?
Sen ağlamayı bile hak etmedin ki.
Bana bak, bugün ya benim ortakçım olursun, benim yanımda durursun ya da yakarım seni.
Olmam. Olurum.
Ne?
Olurum.
Ortakçı mısın?
Ortağınım.
Tamam arkadaşlar, sizce kulağına ne dedim?
Sonuna kadar.
Bugün ablamı ağlatacağız. Ablama psikolojik kışkırtma yapacağız ama nasıl biliyor musun? Şimdi ben diyeceğim ki normal vlog çekiyoruz mutfakta çay içerken sen şeyde kanka de düğüne de bir ay kaldı olduğu için diyor yani yardım edemiyoruz sana falan de. Ben oradan konuya gireceğim. Arkadaşlar ablam sürekli beni arıyor, diyor ki yapılacak bir şey var mı, fırt var mı, sırt var mı, ama ne bileyim ev temizlenecek olduğu zaman ben diyorum ki Meva'yı birine bırakması gerekiyor, sen gelme. Hani ben gelmesin diye şey yapıyorum. Ama ablam da bir yandan vicdan yapıyor gibi böyle, o yüzden bugün ona psikolojik kışkırtma yapacağız. İyi damardan girerim değil mi?
Tamam.
Ağlatırım. Yapacak bir şey yok.
Fısır fısır ne konuşuyorsunuz?
Abla ne yapıyorsun, onu elindekini değerlendirecek misin yani?
Bezimi değiştirdim.
Hadi gidelim mutfağa da çay içelim. Sen bizim başımıza bela mısın? Sakın baba deme. Hissediyorum baba diyeceksin.
Baba.
Yürü içeri hadi. Hadi mutfağa git, geliyorsun. Sen git, biz bir şey konuşup geleceğiz. <laughs> Ay ne keyifli böyle uzaktan video çekmek. Ne yapıyorsun Ezgi'ye? Görüşemiyoruz. Bak bayağıdır bu insanlarla görüşemiyorsun.
İyiyim Mevlüt, sen ne yapıyorsun? Evet, hep senin yüzünden.
Niye? Ben ne yaptım?
Sen gelmiyorsun.
Niye gelip gidemiyorum?
Düğün hazırlıkları, koşuşturmaları.
Ne kadar kaldı?
Son 29 gün.
Yalan.
Yok tam 30.
30. Tam 30 mu?
Tam 30. Bugünkü videomuzun konusu da bu zaten. Düğüne son 30 kaldı gezisi yapıyorum.
Tamam.
Ama sen neredesin bayağıdır bu insanlar soruyor damat öldü mü abi ne oldu diye ya.
Evet, damat ortalıklarda gözükmüyor.
Ben yoğun çalışıyorum birader.
Dün izinliymiş mesela. Bana haber vermiyor. İzinli olduğu günler söylese video çekiyor. O yüzden ya. Benlik değil arkadaşlar. Video çekmemizin tek sebebi budur yani.
Ya bak ben izinli değildim.
Tam işe gidecektim, Ezgi'si beni göndermedi.
Ezgi vermedi, mene.
Yalan değil mi?
Yalan. Bak ne oluyor biliyor musun? Ben buna diyorum ki bir gün öncesinden net bir şey söyle.
Haklısın.
Ona göre plan program yapalım.
Haklısın.
Ama tutup son dakika söylüyor.
Son dakika bir söylüyor ki sen... Hanımefendi bir şey konuşuyoruz. Son
Söyledim.
Evet.
dakika bir söylüyor, sen plan yap. Oğlum sen zeki adamsın ha.
Evet, o yüzden sonrasında da yatıyor. Akşama kadar yatıyor. Sonra tekrar yatıyor.
Harbi zeki adamsın ya. Ya arkadaşlar düğüne son bir ay kaldı. Ne düşünüyorsunuz?
Murat senin sonra görüşürüz. Ben heyecanlandım lan.
Evlenmesen mi?
Dans kursuna falan baş ikinci dersimizi aldık.
Kaç ders kaldı?
Çok ders var daha ya.
Ama düğün stresi nasıl bir duygu?
Kötü. Güzel bir şey konuşuruz. Sen içeri git. Görüşürüz hadi. Sen heyecanlı mısın benim düğünüme?
Evet, stresliyim.
Öyle mi dedin?
Ha.
Evleneceği için mutluyum da biliyor musun?
Mutlu musun gerçekten?
Evet, gidiyor artık.
Bana öyle söylemedin.
Annem bile gittiğim zaman artık bunu görmeyeceğim. Daha çok
Var mı yapılacak bir şey son bir ay kala kanka?
Yani son bir ay kalaya kadar sormayıp son bir ay kala sormakta.
terbiyesiz.
Yine Kazım ara sıra arıyor ablam hiç.
<gasps> Nankör.
Nankör mü? Oğlum bizim evimiz temizlendi.
Nankör.
Ev temizliğinde ablam yok.
Dur tahmin edeyim, çocuk var diye gelmedi.
Bir de ağzının ucuyla bana diyor ki çocuğun şuraya bırakayım.
Ha.
Bana ya sen ağzının ucuyla çocuğunu bırakayım dersen ben sana şey
Sen bırak demezsin zaten.
Yalanını
yapmam. He.
Sana sormadan bırakacak gelecek.
annem.
He, olması gereken o. Ev taşınırken ben vardım. Doğru mu?
Vardı.
Bizim ev taşınırken ablam vardı ama onda da çocuk kucağında sağa sola bir şey yaptı etti.
Evet zaten.
Bilmiyorum yani, ben ablamın düğününün her evresinde yanındaydım da o biraz sıralar şey yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen ne dedin?
2 haftaya bir beni arıyor. Diyor ki dün mü ne aradılar? Yapılacak gelecek bir şey var mı söyle. Lan 2 haftaya bir ararsan ben sana zaten bir şey yok derim.
Evet bak ne diyor, sen ne yapabilirsin diyor. Ne yapacağım ben?
Öyle değil bak, bu senin kardeşin olduğu için ne bekliyor biliyor musun?
Ha.
Mesela bu adam her gün evde. Çıkıp git yanına.
Oğlum dün bize gelmişsiniz, ben gelene kadar geri gitmişsiniz.
Senin geleceğine yakın çıkarttı beni.
He.
Senin, evet.
Çıkarttım. <laughs>
Senin biliyorduk evde şeye gelmişler. Dolap ölçüsü almaya geleceği Mevlüt'e göreyim dedim, yok dedi gidelim dedi.
Ya ne bileyim arkadaşlar, siz biliyorsunuz.
Yalan söylüyor.
Anne de ara sor dedi, şey dedi.
Yalan söylüyor. Sorsun.
Mevan uyku saati gidelim dedi.
Sorsun. Evet, Meva'nın saati.
Bana zorla götürdü beni.
Bir dakika. Sizin düğün döneminin her evresinde vardım kardeşim. Koşturdum düğün davetiyelerini bile ben dağıttım.
Tamam, bu da senin peşinde koştursun.
Oğlum ben ondan niye bir şey bekleyeyim? O dış kapının dış mandalı yani.
Bana ne ya? Ben sana dedim ki ben Meva'yı
Bu benim öz kardeşim mi?
Seni gelinlikçiden bu adam aldı.
biz de seni kuaförden alırız o zaman.
Sen içeriye geç aşkım, biz bir şey konuşuyoruz. Tamam biz bir şey konuşuyoruz.
Bak.
Sen bir git içeri.
Şunları tezgaha koysana aç.
Söz dinliyor ya.
Tezgahı tutturalım mı?
Ben sana dedim ki ben Meva'yı bırakıp
Şey yapıyor.
Peçete ver lütfen.
geleceğim dedim. Sen de dedin ki hayır.
Bir dakika. Kazım az önce çok önemli bir konuya değindi abla. Gelini kuaförden kim alır? Damat.
Damat.
Ama ben bu adamın işi çok sıkışacağı için dedim ki ben alırım, sıkıntı yok. Sen her şeyi hallet, vırt yap, zırt yap.
Tamam. Tamam, biz de seni kuaförden alırız.
Sağ ol ya. Yok ben onu da hallettim.
Tamam.
Hallettim ben onu yani, zahmet etme.
Ben sana dedim ki ben Meva'yı bırakıp geliyorum dedim. Sen de hayır dedim, Meva'yı bırakma.
Bana ne dedi biliyor musun?
Abi sormayacaksın ki böyle şeylerde.
Bak şimdi.
Bu adam yabancı mı da geleyim mi diye soruyorsun.
Evet.
Şey evet mi?
Evet.
Bence de evet artık yani. Bana diyor ki aşkım yapılacak, aşkım ne yaptın işte yapılacak bir şey yok.
Evet, artık yabancı.
Ben Meva'yı bırakayım geleyim ya. Kardeşim Meva'yı bırakayım teklifini bana sununca ben de vicdanen bu çocuğa birine bırakmasın diye bırakma diyorum.
Seni uyarım. Ya git.
Ama mesela ikiniz gezmeye ya da alışverişe gideceğiniz zaman Meva'yı direkt bir yere bırakabiliyorsunuz değil mi? Bir şey yapılacağı zaman Meva'yı bırakayım. Bırakma kardeşim, gelme, uğraşma yani. Gel dayıcım ben seni bir içeri götüreyim, gel. Gel gel içeride oyun oynayalım.
Seni oyarım.
Mevlüt. Anan. Kırılır bu, kırılır.
Bir şey diyeceğim size.
Ben şey yapacağım hatta biliyor musunuz?
Kanka sen yokken ne dedi bana?
Ablama davetiye getireceğim biliyor musun?
Mükemmel olur lütfen.
Düğünüme gelir misin diye davetiye vereceğim yani.
Ne olursun lütfen. Yoksa gelmeyeceğim.
Bu arada kınaya bile gelmeyi düşünmüyor.
Peki bir şey diyeceğim.
Evet, nereden bildin?
Hiç böyle gerçekten lan ayıp ediyorum ben Mevlüt'e diye düşündün mü?
Düşünmedim.
Ciddi soruyorum ya.
Düşünmedim.
Yani hiç yanımda olmayışının farkında değil misin yani?
Hayır, değilim.
Sen farkında mısın? Ciddi ciddi ya.
Farkındayız. Ben söylüyorum ara ara git çocuğun yanına ara sor. Bak ben çalışıyorum edemiyorum, gündüz uyuyorum falan.
Şu çayı suratına fırlatırım.
Ama
Aferin.
Ya ne bileyim böyle kanka insan şöyle böyle gidiyoruz böyle Aleyna'nın ablası geliyor her yere.
senin ablan nerede? Evde. Meva'ya bakıyordur kesin.
Meva'ya bakıyor.
Meva'ya bakıyordur.
Nankörsünüz ya.
Alo alo.
Vallahi nankörsünüz.
Sen Meva'yı bir gezdir gel
Ben bir tane tur atayım. Yoksa Ezgi bana
Atacak. De ki şu süreçte sana şurada yardım ettim de. Söyle. Söyle. Söyleyemiyorsun değil mi?
Benimle konuşma.
Oğlum ne bileyim ya, insanın bir yani bir vicdan azabı çekmesi lazım ya.
Benimle konuşma. Çekmiyorum.
Ya bir üzül ya.
Çekmiyorum. Hayır, üzülmeyeceğim.
Üzül ya mal yani bir zoruna gitsin ya.
Hayır. Hayır. Gitmiyor.
De ki Mevlüt benim her şeyimde yanımda. Ben Mevlüt'ün yanında değilim kardeşim de.
Hayır.
De bunu de.
Demeyeceğim.
Bunu diyeceksin kendi.
Demeyeceğim.
Kendinle yüzleşmen lazım.
Hayır.
O elini vicdanla ya, ben bunu hak ettiysem eyvallah.
Hepsi yalan söylüyor.
Aynen.
Biz eğer şu an yalan söylüyor olsak ablamın ses tonu yükselirdi. Sana bir ses tonu yükselmeye çalışıyor. Niye
Sen gittikten sonra zaten bana yükselecek.
ortamda birinin sesinin fazla çıkması lazım. Yani ortamda birinin yükselmesi lazım ki kendini haklı görebilsin.
Hayır.
Ya bana yapamıyor çünkü suçlu.
Yok. Öyle bir niyetim yok. Öyle bir konuş.
Ben dürüst konuşayım mı? Bak zaten söyledim. Herhangi bir şey olduğu zaman bu adam sana gel demez. Çünkü sen yabancı değilsin, sen el değilsin.
Sen bana ne zaman dedin bunu?
Sen ne?
Ha? Ne zaman dedin?
Neyi?
Peki ben sana demiyor muyum?
Ben sana
Mevlüt'e sürekli bak bir şeyleri sor et.
Gel.
diyorsun da ben miyim kardeşi bu adamın?
Yo bak Kazım
Ben abisi miyim? Bana ne anasını satayım?
da sormuyor.
Olsun.
Kazım da sormuyor ama ben Kazım'ın
Olsun, ben sana da diyorum.
Tamam da ben elim.
sormayışına
Ben fazla olamıyorsam sen ol diyorum.
ben diyorum ki Kazım da sormuyor ama ben Kazım'ın sormayışına alınmıyorum. Çünkü benim kardeşim değil yani sonuçta.
Allah'ım ya.
Size çeyiz alınırken ben neredeydim? Ya şoförlüğünüzü yapıyordum ya da sizle geziyordum. Bir, sen gelinlik seçerken neredeydim?
Ay.
Hem şoförlüğünü yapıyordum hem seninle geziyordum. Sonra gez bak başka şey yapıyorum. Siz ev gezerken neredeydim? Evlerinize baktım, yorum yaptım. Sonra siz ev eşyası alırken neredeydim? Yanınızdaydım. Tüh, yine yanınızdaymışım bak, ev eşyası alınırken de varmışım. Perde alınırken pazarlığı ben yapmışım. Sayıyorum, soruyorum. Eşya alırken neredeydin?
Sen bana ne dedin?
Perde alırken neredeydin? Gelinlikte neredeydin? Çeyizde neredeydin?
Çağırdığında mı gelmedim lan?
Ne alakası var? Sen beni çağırdın. Ya abi, insan en önemlisi böyle günlerde böyle gün izin ayarla.
Evet. Evet, ben şu gün mobilya bakmaya gidiyorum. O gün izin ayarla dedim ben sana. Kendine zaman ayarla dedim.
Ben kendi işime ben ne zaman bir yerde izin ayarladım?
Şu an ben bile kırıldım sana, bilmiyorum.
E kırılırsan kırıl be.
Yani bu maddeleri sayınca ne bileyim vicdanı rahat mı?
Gerçekten.
Sadece sormak istedim.
Vicdanım çok rahat.
Ya Meva olmasa ben bu kırgınlıkla buraya da gelmem.
Farkındaysan zaten son zamanlarda Mevlüt az geliyor, sadece Meva'yı görüp gidiyor. Ben anlamıştım.
Kes sesini. Kes sesini. O zaman bakaydım Meva'ya.
Bak dediğinde bakmadın mı aşkım?
Demedim mi?
Niye gezmeye giderken Meva'ya
Sen
Ha?
bakacak birini hemen buluyorsunuz?
ver. Alo anne.
Ya kime buluyorum? Annemi buluyorum. Annem bakarsa ben gelemeyeceğim. Annem bakarsa.
Ablama ver, Ezgi'ye ver, ona ver, buna ver. Niye veremiyorsun bir saat?
Yok ya, olur mu?
Boş yapma.
İnsan kardeşinin en stresli yoğun günlerinde yanında olmaz. Hadi o senin yanında oldu, sen onun hani karşılık olarak da hadi onu geç. Olmaz abi, olmaz ya. Aa, bu çocuğun derdi var mı? Bir sıkıntısı var mı? Yani haftada bir arayayım sorayım. Yani.
Mevlüt.
Mutlu musun ya? Gel.
Mutluyum.
Oğlum için
Mutluyum.
Sanki ağlayacak gibisin.
gerçekten rahat mı ya?
Nasıl mutlusun?
Gidin konuşmayın benimle ya.
Gitme bir dur.
Ne oldu, ağlıyor musun?
Git.
Ben olsam ben de ağlarım oğlum.
Ağlayacak mı?
Bunca şeyin üstünde.
Gel gel. Sen ağlamayı bile hak etmedin ki.
Beni bir alsana içeri.
Git.
Beni bir al.
Git.
Tam beni bir al beni. Allah Allah. Kazım Meva'yı hazırla da biz de gezmeye çıkalım. Dayı yeğen vakit geçirelim. Abla kardeş geçiremiyoruz, bari dayı yeğen geçir.
Ona da gelmez o.
Aç, bir iki şey soracağım, aç. Abla bir aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Bir açar mısın?
Hayır.
Ya bir burada da mı görmek istemiyorsun adamı?
Gidin lan.
Kendi evinde görmüyorsun hadi de. Yani buraya gelmiş, burada da mı 2 dakika görmeyeceksin yüzünü yani?
Defolun.
Ayıp ediyorsun bak.
Tamam gelmiyor.
Defol.
Abla açsana.
Aşkım. Ya bir açar mısın? Ya aç şu kapıyı. La adama ayıp oluyor, bir açsana.
Defol git lan.
La da adam bir aç la.
Abla beni alsana bir.
Almıyorum.
Sizin şu camdan balkona geçiliyor mu? Geçilir. Düşer miyim?
Balkon kapıyı nasıl açacağım?
Doğru. Abla. Ha beni bir al ya.
Evine.
Ne? Evine mi git dedin sen? <laughs> Evden mi kovuyorsun?
Gerçekten söyledin mi? Şuraya bir oturur musun? Bir dakika dur.
Oğlum ablam bana hem psikolojik şiddet uyguluyor son süreçte hem de fiziksel şiddet uyguluyor.
Git. Defol.
İçin rahat mı?
Bir düz durur musun?
Niye ağlıyorsun?
Bırakır mısın?
Usulca suçunu kabulleneceksin.
Benim niye yanımda olmadın?
<laughs>
Ben de bir şey soracağım gerçekten. Değdi mi?
Hı?
Bu adamın yanında olma işine değdi mi?
Ve ben yani içim rahat.
Defol.
Benim en mutlu en stresli günlerimde niye yoksun abla?
Ya aşkım.
Oğlum sen benim yanımda olmuyorsun ya. Bu kadar basit bir soru. Kısa ve öz. Hadi benim sana yaptıklarımın karşılığını yap demiyorum. Benim yani insan kardeşinin mutlu gününde yanında olmaz mı zor gününde ya? Sana onu soruyorum. Bana onun cevabını bir ver ya.
Bak. Mevlüt.
Söyle.
Sus.
Ya söyleyebilirsin, erindim, yapamadım, yapmak istemedim, ne bileyim bir şey oldu.
He. De ki şunu sen bana bunu yaptın alındım.
Gelini sevmiyorum, gelinin kaşını gözünü sevmiyorum, ne bileyim sana bu
Hadi. Yani
Niye sevmeyeyim Aleyna'yı?
ayak... Ya soruyorum, olabilir, niye olmasın ya?
her şey bir sebep. Her şey bir sebep.
Sevmek zorunda değilsin
Bir düşününce bir sanki bir ayıp etmiş gibisin ha abla.
Mevlüt.
Niye yaptın? Sana kötü bir şey mi yaptık biz, senin tavuğuna kış mı dedik? Ne dedik? Ben kötü bir şey mi? Kötü bir insan mıyım ben ya? Ben olabildiğince her evrede sizin yanınızda olmaya çalıştım abla.
ya sadece. Sadece gitseydin ve oradaki koltukta otursaydın sadece. Dönen koltuk var.
He, o da tamam mı?
Bak ben biliyorum, dönen bir koltuk var tekli, berjer.
He, onu bir...
Onda sadece otursaydın yeterdi.
Niye?
Varlığını hissederdi adam, varlığını.
Niye? Niye? Söyle.
Mevlüt defol git.
De ki sen benim şu günümde yanımda olmadın, ben de o yüzden senin yanında olmuyorum de.
Defol git. Defol git.
He?
Defol git.
Vicdanın rahat mı ya?
Defol git ya. Üf. Ya
Bir dur
Git dedi.
bırak.
şurada ya. Kaçıp durma bir sağa sola.
Defol.
He.
Ağzına.
Senin gibi abla olmaz olsun.
Mevlüt'ün bir gözünü kapat.
Hay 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 hay. Bak.
Bakma bakma. Ben sana ne yaptım bir söyle. Oğlum bir söyle ya.
Uzatma.
Hiç mi utanmıyorum?
Mevlüt uzatma.
Ama benim ablam da böyle yapmıştı.
Hiç mi zoruna gitmiyor?
Ablalar böyle yapıyor demek ki. Hiç yanında olmuyor taşınırken.
Sen ablana beni bir mi tutuyorsun?
Benim ablam da böyle yapmıştı.
Bence artık senin klasik ablalardan bir farkın kalmadı artık yani abla.
Tamam ablana beni bir mi tutuyorsun?
Ablalar kardeşler evlenince onlardan koparlarmış.
Ya oğlum tamam ya, kopuyorsa kopsun bari şu süreçte yanında olsun yani. Yani bir nasılsın de ya.
Söylüyorum kanka, söylüyorum, daha ne yapayım? Biliyorsun yani ikinci söylediğim an kan gövdeyi götürüyor.
Nasılsın de ya. Nasılsın de ya. Onu niye demiyorsun? He? Onu niye demiyorsun? Nasılsın demiyorsun? Söyle, cevap ver.
Kes sesini.
Şu an ağlaman hiçbir şey değiştirmeyecek. Boşuna ağlama yani abla.
Bir de sus.
Niye ağlıyorsun?
Kes sesini.
Ağlaman hiçbir şey değiştirmeyecek ya.
Kes sesini. Kes.
Timsah gözyaşı bunlar. O da ağlıyor galiba.
Yo, ne ağlayacağım oğlum? Ben üzüleli çok oldu. Ben alıştım artık. Bana normal geliyor.
Ablasız gibisin değil mi şu an?
Gibi değil, ablasızım ben. Zor süreçte ablam yok. Alena'nın ablasına bazen abla derken bir içim buruk oluyor. Aklıma geliyor. Benim de bir ablam vardı diye.
Deme deme.
Gerçekler acıtır değil mi? Hı?
Defol Mevlüt.
Gitme bir gel. Bir gelir misin?
Ha defolun gidin ya.
Ya bir gelir misin?
Defolun.
Ezgi bir gelir misin?
Defolun.
Hayır, bir de bu kapıyı mı açacağız?
Ya of, bir şuraya gelir misin Ezgi ya?
Kes sesini.
Niye ağlıyorsun? Ağlama, gerçeklerden kaçma.
Cesaretin yoksa yapmayacaktın lan. Duracaktın bu adamın karşısında. Kardeşim diyecektin. Gel lan. Ben bu saatten sonra senin ablan da olurum, abin de olurum. Gel. Bırak, böyle bir ablan yok artık.
Abla. Abla ağır konuştu.
Gel Meva.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız da ben ne yapacağım oğlum? Beni yalnız bırakma.
Ablam niye şu an böyle düşünüyor, hissediyor biliyor musun? Beni her aradığında diyor ki çünkü arayamıyorum. Bir saniye anne. Al al git al git al al orada konuş al bir şey konuşuyoruz. Mesela beni atıyorum. Dün arıyor.
Hı.
Diyor ki ne yapıyorsun, yapacak bir şey var mı, bize gel kahvaltı yapalım fırt. Bir daha arıyor. Diyor ki arayamıyorum sürekli. Lan her gün arıyorsun ya.
Eskiden kardeşin olan Mevlüt gidiyor. Bir bakar mısın?
Abla gidiyorum ben. İyi. Ha.
Gerçekten gidiyor gelmezsen.
Hadi dayı bay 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 bay.
Ezgi bir gelir misin? Meva gel kızım, dayın da gitti. Meva. Ezgi. O adam gitti gitti, gerçekten gitti. Ya adam küstü gitti diyorum, gelsene bir. Ya gönlünü alacağın yere kapı kilitliyorsun, oda kilitliyorsun, bir gel. Ya adam sana alınmış burada, kırıldığı yerleri anlatıyor, sen odaya gidiyorsun. Yüzüne kapı kilitliyorsun, bir gel. Sanki sen haklıymışsın gibi. Bir gelir misin? Babandır Kazım, bir gel. Gel de şu adam.
Ne var ya? Saçmalama gel.
Evet, kocasına şiddet uygularken yakalandı. Çocuğunun gözleri önünde kocasına kepçeyle saldırdı. <laughs> Tamam dur. Abla vur.
O neydi?
<laughs> Telefonum kırıldı. Keşke bana vursaydın.
Yüzüme bakmadan dövüyor mu?
Defol sen de defol git. Yeter.
Evden mi kovuyorsun?
Evet evden kovuyorum. Ne üzerime gelip duruyorsun? Defol git ya.
O giderse ben de giderim.
Sen de defol git. Sen de defol git.
O giderse ben de giderim.
Sen de defol git. Sen de defol git ya. Ne suçlayıp duruyorsunuz daha fazla? Zaten farkındayım hep. Defol.
He, yaptıklarının farkın.
Evet farkındayım.
Yaptıklarını farkın.
Düzelteceğin yere daha mı kötüye götürüyorsun yaptın?
Ya sen olmayacağım da.
Hem yanımda olmuyorsun hem de beni <laughs> evden mi kovuyorsun? <laughs> Bu kadar da yüzsüzlük olmaz be kardeşim be. Allah razı olsun, sen neyse ki Kazım arayıp söylüyor.
Defol ya.
Dediğim gibi tekrardan bela olmaya, aile içi huzur bozmaya başlamış bulunmaktayım. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki psikolojik kışkırtma kime gelsin istiyorsanız da yorumlara yazın. Gelecek.